Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Aliexpress'te uzun mesafeli nakliyat merkezine vardı ne demek ve bu ne anlama gelir sorularına bu videomuzda yanıt vereceğiz. Aliexpress platformu üzerinden alışveriş yapanların siparişlerine sıklıkla karşılaştığı uzun mesafeli nakliyat merkezine vardı mesajı ürününüzün gönderileceği mesafe ve konuma bağlı olarak depolama merkezlerine toplanması ve toplu olarak gönderim yapılması durumunda size bildirim gönderilmesi anlamına gelir. Eğer satıcı doğrudan sizin bölgenizde kargo gönderemiyorsa kargo şirketleri tarafından belirlenmiş olan ortak şehirlerdeki depolara ürünler toplanır ve buradan size ulaştırmak üzere kargolama yapılır. Aslında uzun mesafeli nakliyat merkezine vardı demek ürünün ve sizlere ulaşacağı anlamına gelir. Mesela ürün AliExpress'ten Çin'den geliyor. Mesela Çin postasıyla geliyor. Buradan PTT ile dağıtım yapılacak. Yani aslında buradan Çin postasından gelen ürünün, Çin'le gelen ürünün, Çin'den gelen ve oradaki yerel bir kargo ayrıyla ülkemize gelen ürünün buradan PTT ile dağıtılışı anlamına da gelebilir. Net bilgi için AliExpress'te ve kargo firmasıyla görüşebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.